Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağım arkadaşlar, öncelikle onu söyleyeyim. Arkadaşlar çok uzun zamandır video çekmiyordum. Öncelikle onu konuşacağım. Arkadaşlar sizlerden çok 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 özür dilerim. Çok uzun zamandır video çekmiyordum. Hatta en sonki videomuz arkadaşlar bir gün önceymiş. Arkadaşlar kusura bakmayın. Uzun zamandır dediğim gibi videolarıma bakmıyorum. Ben yeni kanal açmıştım ama kimse o kanala bakmıyordum. Yeni kanalıma geri döndüm. Bakalım neler olacak, çok merak ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bir video çekmiştim. Yani böyle Atılım SG için bir video çekmiştim. Şimdi bir dakika, şunu öncelikle ben bir açayım da yani yeniden denemek için hafifçe dokunun falan filan diyor. O yüzden bu da benim sinir ediyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar çok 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 teşekkürler arkadaşlar. Yani o kaslı kollarınızla birlikte yani bizi 2 abone ulaştırmışsınız arkadaşlar. Çok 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 teşekkür ederim. Ve bir tane adam bana demiş ki sana intro yapayım mı demiş. Kardeşim yap ama takipçi kalmayı unutma dedi. Ona buradan bunları ileteyim. Yani takipçi kalmayı unutma. Yani sana bunları söylüyorum. Başka arkadaşlar bu videodan sonra ne gelebilir? Minecraft Pocket Edition Bed Wars gelecek arkadaşlar. Çok yakında tabii ki de, ama bu videodan sonra arkadaşlar ben Hunger Games çekeceğim. Bakalım neler olacak, çok merak ederiz. Ama arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ki ben 1 milyon aboneye kadar ulaşana kadar savaşacağım arkadaşlar. Çok cesurum ve bu 1 milyon aboneye kadar savaşacağız. Bakalım neler olacak, çok merak ediyoruz. Bu sayede siz de lütfen takipçi kalmayı unutmayın ve kanala abone olun arkadaşlar. Biz burada sizler için uğraşıyoruz. Siz de lütfen kanala abone olun. Evet. Arkadaşlar size sadece bunları ilettim. Kendinize çok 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 iyi bakın. Dediğim gibi artık bir sürü video gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.